Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. Eylül iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, önemli bir aya giriş yapıyoruz. Tutulma sezonu açılıyor. Güneş yirmi iki Eylül'e kadar Başak Burcu'nda parlıyor. Sizin on birinci evinizdeki Güneş sosyal çevrelerde, kariyer getirilerinde odak noktanızın olacağını gösteriyor. Aynı alanda üç Eylül'de Başak Burcu on bir derecede yeni ay doğuyor. Takip iki haftalık süreçte yeni bir hedefiniz, hayaliniz, büyük bir para, yeni bir sosyal çevre yaşamınıza giriyor. Yeni bir dernek, kulüp gibi yerlere katılabilirsiniz. on birinci ev şanslı bir evdir. Oldukça şanslı hissedeceğiniz başlangıçlar olacaktır. Satürn karşıtlığı ağır sorumluluklar getirse de kalıcı, uzun vadede hayatınızı etkileyecek yeni enerjiler sizi bekliyor. Merkür de Başak Burcu'nda düz hareketiyle başlangıçlarınızı destekliyor. dört Eylül'de Mars, Kasım'a kadar kalmak üzere Yengeç Burcu'na geçiyor. Yurt dışı, sosyal medya, yaşınız müsaitse torunlar, hayat yolunuz, vizyonunuz, sınavlar, hocalar, alanlarınız hareketleniyor. Enerji ve eforunuzu bu alanlarda kullanıyorsunuz. Yeni bir hayat yoluna girmek olabilir çabanız. on sekiz Eylül'de Balık Burcu yirmi beş derecede ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulmalar altı ay etkilidir. Belki de hayatınızda çoktan tetiklendi. Neptün etkili güçlü dolunay, aşk, çocuk, hobiler, spekülatif yatırımlar, sevmek, sevilmek alanlarınızda gerçekleşiyor. Bu konular netleşiyor, final yapıyor. Uzun süredir sizi zorlayan, emek çaba verdiğiniz alanlar meyvesini veriyor. Hayalleriniz gerçekleşiyor olabilir. Gereken çabayı, emeği vermeyen akreplere hayal kırıklıkları da getirebilir. Flörtünüz evliliğe dönüşebilir. Bebek sahibi olabilir. Var olan çocuklarınızın gündemleri sonlanabilir. Bir yatırımınızdan kazanç elde edebilir. Sevme sevilme şeklinizi değiştirebilirsiniz. Ay tutulmasıyla birlikte sevgili akrepler. yirmi üç Eylül'e kadar Venüs Terazi burcunda arka planda sizi desteklerken yirmi üç Eylül'den sonra burcunuza geçerek çekiciliğinizi, güzelliğinizi arttırıyor, ilişkilerinizi güzelleştiriyor, auranızı yükseltiyor olacaktır. Evet, iyi bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekim yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili akrepler.